Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün Didim Yeni Mahalle'deyiz. Yeni Mahalle'de sizlere çok güzel bir villa tanıtmaya geldik arkadaşlar. Şimdi burada konum çok değerli. Bakın onu söyleyeyim öncelikle, konum çok değerli. Neredeyiz? Böyle Didim'in tam ortasındayız. Altınkum ve çarşıyı böyle baz alacak olursak biliyorsunuz ki 2,5 kilometrelik bir mesafe var aralarında. Biz şu anda tam böyle ortasındayız. Buradan çıktığımız gibi Altınkum'a gitmek istediğimizde 1,5 kilometrelik bir mesafemiz var. Şu tarafa doğru gitmek istediğimizde de tam çarşı merkezine 1 kilometre mesafeyle iki tarafa da çok kolay bir şekilde erişim sağlıyoruz. Köşe başı bir arsanın içerisinde aslında bir daire, bir apartman yapılması gereken bir yerde ikili bir villa yapılmış arkadaşlar. Eski arkadaşlar ikisi birlikte kendilerine iki adet bitişik nizam villa projesi yapmışlar. Biz de sizlere bugün burada bunu tanıtacağız. Forlex bir villa izleyeceksiniz. Konumu biraz daha detaylandıralım. Cem evine komşu olmak istiyorsanız eğer gerçekten hemen şurası yürüyerek çok rahat bir şekilde gidebileceğiniz, Cem evinin nerede olduğunu bilmiyorsanız da internete yazdığınız gibi zaten konumu göreceksiniz. Oraya yürüme mesafesiyle 3-4 dakikalık bir mesafemiz var arkadaşlar. Full eşyalı bir şekilde satılıktır. Köşe başıdır, bitişik nizamdır, ortak havuzludur ama giriş kapılarımız iki tane verilmiş. Bizim villamız kuzey ve doğu cephesine hakimdir arkadaşlar. Diğer taraftaki villanın girişi de doğu tarafından giriyoruz. Bizim villamıza da kuzey tarafından girişimizi sağlıyoruz. Bilginiz olsun. Yaz kış oturan bir aile var arka tarafta. Aynı zamanda burası arkadaşlar, yaşını da söyleyeyim, bir 12-13 yıllık bir villa olduğunu biliyoruz. Yine tam detaylı bir şekilde öğreniriz ama çok fazla fark edeceğini zannetmiyorum. Bu yaşta bir villadır. Forlex bir villadır. Kalabalık bir aileyseniz, bakın onu söyleyeyim. Ya çekirdek aileler için uygun bir ev değil. Direkt kapatabilirsiniz videoyu. Çünkü çok büyük bir ev. Oldukça da kat sayısı var. Oda sayısı fazla. Yani kalabalık bir aileyseniz, kardeşim benim akrabam çok, gelenim gidenim çok, yazın misafirlerim çok fazla diyorsanız gerçekten tercih edebileceğiniz, alınca çok kolay bir şekilde misafirlerinizi konaklatabileceğiniz bir villa arkadaşlar. Köşe başı olması da çok büyük bir avantaj. Burada mesela yeni yapılan siteler var arkadaşlar arka taraflarda. Onların bile satış rakamları şu anda 180-240 bin euro arasında değişiyor. Bilginiz olsun. Bizim buradaki evimiz 230 bin euro demiştik zaten. Yalnız tekliflere açık, onu söyleyelim. Yani eğer bir teklif gelirse bize iletebilirsiniz dedi mal sahibi. O yüzden biz de size söylüyoruz. Elçiye zeval olmaz. Yani tekliflerinizi iletiriz. Didim içerisinde araç, Daire, gayrimenkul, arsa bu tarz takas tekliflerine de açıktır. Bunları da değerlendirebilecek olan bir mal sahibimiz vardır arkadaşlar. Onu da söyledik. Baran, istersen sen bu tarafa doğru bir git. Oradan böyle o tarafı gösterelim. Sonra buradan bu tarafı gösterdikten sonra evin içerisine girişimizi yapalım. Havuzumuz çok güzel. Arka taraftaki mal sahibiyle diyalogumuz var. Havuzu neredeyse hiç kullanmıyorlar. Ön taraftaki yani şu anda satışta olan villamız böyle yazları geldiği zaman havuzu kendi dolduruyor, kendi kalıyor, işte kendi giriyor, kendi boşaltıyor gibi böyle bir diyalogumuz olmuştu. Bilginiz olsun. Öyle dönelim mi? O taraftan gidelim. Oranın girişini de gösterelim. Böyle net bir şekilde anlatmış oluruz aslında. Havuz ince uzunlamasına olduğu için çok rahat bir şekilde yüzebileceğiniz ve havuzun gerçekten tadını çıkartabileceğiniz bir metrekareye sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bakın yan taraftaki evimizin giriş kapısı burası. Yani bağımsız. Şimdi onlar mesela böyle hani iki arkadaş olduğu için tabii ki de böyle her yeri bölmek, ayırmak zorunda hissetmemişler kendilerini. Yan taraftaki villalarla aralara bu şekilde çimçitler çekilmiş. Yeşil çimçitler yapılmış. Bu şekilde en azından biraz daha izole bir hale getirilmiş. Bunun mesela üstü pergüle, yanlarda pimapenle, aşağı pimapenle kapatılmış. Şimdi arkadaşlar bizim giriş burada. O tarafın girişi orada olduğu için istenirse şu arada kapatılabilir. Yani şimdi bunu iki arkadaş yaptıkları için birbirinden rahatsız olmadıklarından dolayı böyle bir sistem oluşturmuşlar ama tabii ki de siz bunu hani değiştirebilirsiniz. Şu araya mesela kapattığınız takdirde yan tarafla hiçbir bağlantınız kalmayacak. Çünkü sizin girişiniz bu cephe, diğerinin girişi o cephe olacak ve biz tam köşe başında ön taraftayız. Yani köşe olan villa bizimki daha değerli. Şimdi evimizin içi tertemiz, full eşyalı bir şekilde satılık. Hemen bir galoşlarımızı giyelim, ondan sonra evin içerisinde tekrardan buluşalım. Evet, evimizin içerisindeyiz arkadaşlar. Giriş tarafımız burada. Bakın orada bir böyle kitaplık gibi, vestiyer alanı gibi bir alan yaratılmış. Girişle salonumuzun arasında bir bölme oluşturulmuş arkadaşlar. Çok da akıllıca bir düşünce olmuş. Şimdi o taraftan girdiğimiz takdirde salon alanına geçiyoruz. Salon mutfak birleşik gördüğünüz gibi. Evde gördüğünüz, şu anda size videoda gösterdiğimiz ne varsa bu fiyatın içerisine dahil arkadaşlar. Küçük bir ada mutfak yapılmış. Buzdolabımız var. Bulaşık makinamız yok. Ankastremiz burada var. Fırınımız mevcut. Dolap kapaklarımızın durumları gayet iyi. Hem içi hem dışı olmak üzere gayet kullanışlı, tertemiz. Asma tavanlarımızın durumları gayet iyi. Hem spot aydınlatma hem led aydınlatmamız var. Samsung markanın arkadaşlar kliması var ve gerçekten çok güzel bir şekilde soğutuyor şu anda. Açtık, denedik. Burada bir koltuk takımı var. İki tane berjer, orta sehpa. Arkadaşlar bunlar şimdi size burada perde olduğu için gözükmüyor. Şöyle gösterelim. Bakın buralar komple bu şekilde Cam balkonla kapatılmış arkadaşlar ve bunların hepsi alüminyum. Yani öyle basit bir malzeme değil, bilginiz olsun. Otomatik panjurlarımızın hepsi aktif ve hepsi de çalışıyor. Sorunsuz, kusursuz bir şekilde. Hepsi de bu şekilde arkadaşlar, elektrikli, uzaktan kumandalı sistem yapılmış. Hepsinin yanlarına kumandalar bırakılmış. Biz hepsini açtık, kapattık. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor dediğim gibi. Burada bir, dediğim gibi arkadaşlar, bir bölme alanı var. Televizyon ünitesi olarak da kullanabiliyorsunuz. Orada da bir yerimiz var. Orayı da kullanabiliyorsunuz. Yani iki taraflı nasıl kullanmak isterseniz size kalmış ama arkası vestiyer, ön tarafı da böyle bir şekilde güzel bir çalışma yapılmış. Burası merdiven altı. Burayı da kiler olarak değerlendirmişler arkadaşlar. İşte süpürgeler, viladalar hepsini oraya yerleştirilmiş. Merdivenlerimiz şimdi tabii ki de 4 katlı Forlex bir villa olduğu için 2 katlı dubleks villalarla kıyasladığımız zaman merdivenlerden çıkışımız biraz daha sert. Yani biraz daha yüksek oluyor. Hani bunları hesap edin. Evi beğenirseniz konum çok hoşunuza gider. Böyle bazı ufak tefek noktalara takılırsınız. O takılacağınız noktaları da biz size söyleyerek aydınlatıyoruz zaten şu anda. Arkadaşlar Fransız bir balkonumuz var. Orta kattaki ilk odamız burası. Bu oda boş. Bu odadan eşyaları çıkartmışlar. Televizyon için bir alanımız var. Orada da bir alanımız var. Yani iki tarafa da televizyon kullanabileceğiniz, televizyonu kullanabileceğiniz bir alanımız mevcut. Orada da ilk banyo lavabomuz var. Duşakabini, Hilton lavabo takımıyla beraber hepsi tasarlanmış. İkinci oda burada. Orta kattaki arkadaşlar yatak odası olarak değerlendirebileceğiniz oda burası. Buraya iki tane yatak atılmış. Çocuk odası olarak değerlendirmişler. Şurada da bir giyinme alanı oluşturulmuş. Yani aslında burası bir ebeveyn banyosu olarak kullanılıyor. Gideri kapatarak burayı direkt gömme dolaplarla arkadaşlar bir giyinme alanı tasarımı oluşturmuşlar. Tabii ki güzel olmuş. Yani bunu yok edip mesela ebeveyn banyosu olarak da kullanabilirsiniz. İki tane oda, bir tane ortak kullanım banyo lavabo. Buraları gezdik. Merdivenlerden çıkarken yan taraflarda trabzanlarımız mevcut, alüminyum olarak sağlanmış. Bir üst katımızda yine bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Bakın bunlar şimdi kışın insanlar gidiyor. Şimdi bazı videolarda da böyle yorumlar almıştım. Onu da aydınlık getireyim. Yani o evde ne var, orayı fare mi basıyor falan. Arkadaşlar bunlar tedbir amaçlı yapılan şeyler. Sonuçta adam bir gidiyor 6 ay 8 ay gelmiyor. O yüzden bu şekilde kapatıyorlar. Yani herhangi bir şey çıkacaksa da çıkmasın diye. Sonuçta kullanım yok. Üçüncü odamız burada. Burada da Yine aynı şekilde bir giyinme alanı oluşturulmuş arkadaşlar. Burada bir kocaman büyük bir çift kişilik yatağımız var. Kolonlar bu tarafa gelmiş. Bunları mesela süsleyebilirsiniz, yok edebilirsiniz. Şuradan mesela tabii üst kattan da göstereceğiz ama şu an ön tarafımız açıklık olduğu için, tam da köşe başında olduğumuz için güzel bir manzaramız mevcut. Okullar yanımızda, cemevi yanımızda, Carrefour Market oldukça yakınımızda, Migros yakınımızda. Yani arkadaşlar günlük hayatınızı devam ettirebileceğiniz sosyal faaliyetlerimizin çoğu çok yakınımızda. Altınkum sahiline de inmek isterseniz eğer 1,5 kilometrelik bir mesafeyle de Altınkum sahiline erişim sağlıyorsunuz. Hastane buradan gözüküyor. Yeni hastanemiz açıldı. Hayırlı olsun Didim'e. Şurada hemen gözüküyor zaten arkadaşlar. Şimdi burası en üst katımız. En üst katta da teras var. Terası da komple kapatmışlar. Komple bir pergole yapılmış. Alt tarafına lambirisi yapılmış. Spot aydınlatmalar atılmış. Ondan sonra da komple arkadaşlar açılır, kapanır. Cam balkon yapılmış. Yani komple hepsini tek tek açabiliyoruz, kapatabiliyoruz. Ve burada bir ebeveyn banyomuz var. Burası sonradan ekstra olarak bir tadilat görmüş. Gördüğünüz gibi fayansları değişmiş. Üst tarafı yine lambiri olarak devam etmişler. Ama buradaki metrekaremiz çok güzel. Burayı artık şimdi misafir odası mı yaparsınız, ikinci bir salon mu yaparsınız, artık o tamamen sizin tercihinize kalmış. Mesela buraya da yine bir giyinme alanı oluşturmuşlar. Ama tabii ki de herkesin kendi yaşam stili farklı. Aile sayısı, işte çocuk sayısı, bunların hepsi evde bir faktör arkadaşlar. Evdeki oturma sistemini değiştirebiliyorsunuz bu şekilde. Yani ben olsam buraya mesela bir salon mutfak, ekstra bir salon mutfak yaparım. Çok da kullanışlı olur. Şimdi burada bir sitemiz var. Aegean Park sitesi arkadaşlar. Çoğu insan bilir burayı. Çok da güzel bir sitedir. Orada bile 2 artı 1'ler şu anda 5 milyon. Arka tarafta yapılan yeni siteler var. Yeni evler var. Orada da biz çekimler yaptık. Orada da arkadaşlar dubleks evlerin satış rakamları ortalama 200 bin euro civarında, bilginiz olsun. Bizim buradaki satış rakamımız 230 bin euro. Pazarlık var. TL olarak söylemiyorum çünkü adam euro ile alışveriş yaptığı için euro olarak istiyor. Mesela fiyatta işte farklı bir Nasıl diyeyim, para birimiyle hareket edecekseniz de güncel kura göre yine hesaplanabilir ama tekliflere açık olduğunu videonun başında da söyledim. Didim içerisinde herhangi bir arsa, daire, gayrimenkul takası teklif etmek isterseniz ona da açıktır. Yani çok rahat bir şekilde aşağıda numaram yazıyor. Beni arayabilirsiniz, arayıp görüşebilirsiniz. Takas teklifiniz veyahut da nakitte bir teklifiniz varsa iletebilirsiniz arkadaşlar. Değerlendirilecektir. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diyorum. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.